Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler. Kıymetli hocam, e, demin konuşurken dedi ki efendim beşinci sınıflar burada. Hitap eder misiniz? E, geleceğin teminatı siz olduğunuza göre velilerden ve sizden izin isteyerek birkaç kelime ifade etmek istiyorum. Önce zaman o kadar hızlı geçiyor ki ben fakülteyi bitirdiğimde sene bin dokuz yüz seksen yedi idi. Baktım ki mesleğimde otuz sekizinci yıla giriyorum. O halde biz size öyle bir vizyon vermeliyiz ki, öyle bir misyon tanımlamalıyız ki siz Gönçer hocamın yerine geçtiğiniz zaman, benim yerime geçtiğiniz zaman siz bizden çok daha iyi olun. Önce Ramazan'ınızı tebrik ediyorum. Hocamı ve ekibini, kıymetli müdürümü ve ekibini yürekten tebrik ediyorum. Her zaman olduğu gibi farkı fark ettirdi. Bu bir ekip işidir, bir takım oyunudur. Ama madem beşinci sınıflar var, merak etmeyin. altı, yedi, sekiz. sekizde sınava gireceğiz, öyle ya da böyle. Şu an sınıfta bir anket yapalım. Ben ileride şu mesleği yapmak istiyorum diyen bizim yerimize oturacak gençler bir parmak kaldırsın bakalım. Peki, yarı yarıya. Peki, o zaman şunu yapacağız. Sizin hepinizde apayrı bir yetenek var. Kiminizde sporda, sanatta, müzikte çok farklı insanlar var. Ben hocama atmış olmam lazım. Atmadıysam lütfen öğretmenlerimize ve öğrencilerimize onu izletelim. Çok küçük Edirne Keşan Kaymakamı iken yaşadığım bir şeyi paylaşmama müsaade eder misiniz? Evet. Her gittiğim yerde buna benzer aileleri arıyorum. Burada da Aydın Doğan Güzel Sanatlar Lisesi'nde beş tane ama evladımız var. Her biri apayrı bir yetenek. Beyin felci geçirmiş. Hocam ben size tekrar atayım. Lütfen arzu edenlerle paylaşırsanız sevinirim. Beyin felci geçirmiş, yetim büyümüş bir çocuktan bahsettiler. Yerli Hawkins'tir. Meslek hayatım boyunca ikinci örneğini bulamadım. Çok farklı yakaladım. Balıkesir Gönen Kaymakamı iken bir yetim çocuk. Türkiye otuz beşincisi oldu. Boğaziçi Edebiyat'a girdi. Var böyle somut örnekler. Ama Muratcan Çiçek tarzında velilerimize ve öğrencilerimize iki dakikayla bitiriyorum. Beyin felci geçirmiş, ikinci sıradaki Anadolu Lisemizi kazanmış. Cennet boşuna aya-, anaların ayakları altında değil. Bu hanımefendi tam bu sözün tezahürüdür.
Cennet anaların ayakları altındadır. Hadis-i şeriftir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Öyle bir anne düşünün ki hayatını evladına bağışlamış. Sınıfa getiriyor, sınıftan götürüyor, her şeyle ilgileniyor. Hayatı tamamen çocuğuna adamış. Ve bu çocuk yürüyemiyor, konuşamıyor. Ancak Allah'ın hikmetidir. Bir taraftan aldığını öbür tarafa veriyor. Müthiş bir zeka var. Ve bu çocuk, ben ve eşim biz üç yıl ilgilendik. Bizim görevimiz, sakın yanlış anlamayın. Onu altını çizerek söylüyorum. Bizim görevimiz zaten. Yoksa bu koltuklarda oturmak o kadar kolay değil. Ben müdürlerimle birlikte hane hane geziyorum. Her gezdiğim zaman arkadaşlarıma diyorum ki çalışmamız yetersiz. Daha fazla, daha fazla, daha fazla çalışmak zorundayız. Başka çareniz ve çaremiz yok. Yoksa bu topraklarda bizi yaşatmazlar. Muratcan'a dönüyorum. Muratcan bizim lisemizi birincilikle bitirdi. Ve Muratcan Çiçek Özyeğin Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğini yüzde yüz burslu kazandı. Özyeğin anneye para istiyor. Çünkü anne amfiye kadar götürecek, kapının önünde bekleyecek. Hayatını vakfedecek. Neyse sağ olsunlar Hüsnü Özyeğin Bey nezdinde ben iki hafta uğraştım. Onu da kabul ettiler. Asıl hikaye buradan sonra başlıyor. Özellikle hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili gençler, kıymetli evlatlarımız. Bakın. Özyeğin bilgisayar mühendisliğini birincilikle bitirdi. Ve Google'dan burs alan ilk ve tek engelli Türk. Amerika'ya gidecek. Kim götürecek? Yine o anne götürecek. Şimdi biz ilkokuldan üniversite dahil, ilkokul, ortaokul, lise, üniversite en az on altı yıl mı ediyor? En az. on altı yılda dil eğitiminde sorunlar yaşıyor muyuz? Zaman zaman yaşıyoruz. Ben bir sene de İngiltere'de kaldım, merak etmeyin. Devletimin, milletimin sayesinde kaymakamadayken. Ortalama bir İngiliz emin olun iki yüz, üç yüz, dört yüz kelimeyle ya konuşuyor ya konuşmuyor. Muratcan Çiçek'in annesi Nilgün Çiçek hanımefendi elli beş yaşında kalktı, araba kullanmayı öğrendi, kalktı İngilizce öğrendi. Ve o çocuk Amerika'da doktorayı bitirdi. Şu an kendisi gibi olanlara yazılım yapıyor. Bunu İTO'nun yönetim kurulu üyesi geldi. İMES'in başkanı Kemal Bey geldi. Fuat Bey de İTO'nun yönetim dedi ki biz bu hikayeyi yedi yüz bin üyemiz var. yedi yüz bin üyeyi anlatalım. Hay hay. Kemal Bey de İMES'i anlattı. Evet, Muratcan Çiçek'in hikayesi bu. Ben hocama atacağım. İleride Muratcan Çiçek gibi gayretli, devletine, milletine, vatanına çalışkan, gayretli öğrenciler olacak mıyız?
Ben duyamadım. Biraz daha hızlı ve gayretli. Tamam. Şimdi anlaştık. Sağ olun, var olun. Hanımefendiler, beyefendiler, size sadece istirhamım, ricam şu. Bu çocukları yeteneklerine göre yönlendirelim. Bir on sene sonra hangi mesleklerin kalacağını hesap edelim. Başka türlü bu işin e, ileride çocuklarımız gurur kaynağımız olacak. Bakın ben e, kamuda da özel sektörde de kalmış bir insanım. Şartları zorlayan bir insanım. Zaman zaten yetmiyor ama size ve bize çok iş düşüyor. Hocamı ve ekibini kutluyorum. Bu anlamlı, her biri birbirinden değerli programlar için ama bir bölümünden sonra üzülerek, özür dileyerek ayrılacağım. Sağ olun, var olun. Çocuklar, sözünüzü unutmayın.
Perde oldu dünya, ışığı sandı gül ola. Sesler çalınır, oyunumuz başlar, yürümek isteyen hazır ola. Sesler çalınır, oyunumuz başlar, yürümek isteyen hazır ola. Ah kara göz, vah kara göz, canımın içisin oy kara göz. Ah Hacivat, vah Hacivat, cevizin içisin oy Hacivat.
Perde kurduk, ışık yaktık. Gösterimiz gölge hayal, sanılmaya martaval. Hoplayalım, zıplayalım, kara gözün evini taşlayalım. Hoplayalım, zıplayalım, kara gözün evini taşlayalım. Yar bana bir eğlence.
Kafana çarpsın teflon tencere.
Aman bana bir eğlence.
Kafana düşsün açık pencere.
Karagöz'üm aşağı gel.
Geliyorum Hacı Cavcav.
Birimiz Hacivat hayalle yaşar.
Birimiz Karagöz gerçeğe koşar.
Yaslanın arkanıza, dinleyin bizi.
Görün bakalım laf lafı nasıl açar.
Gökte yıldız sayılır mı? Çiğ yumurta soyulur mu? Böyle güzel geceye doyulur mu? Karşıma çıksa bir arkadaş ya da bir sırdaş. Ben söylesem o dinlese, o söylese ben dinlesem. Biz söyleşirken seyirciler kahkahadan kırılsa. Eski minderler gibi yerlere serilse.
Yar bana bir eğlence, aman bana bir eğlence medet.
Ne bağırıyorsun ince ince?
Aman bana bir eğlence.
Kafamı şişirme bu gece.
Bir kafadar dost olsa,
Karagöz gelip saçını yolsa.
o söylese ben dinlesem.
Görürsün günün oraya gelse.
Ben söylesem o dinlese.
Hacivat'ın sesi kesilse, izleyenler bize gülse. Bana Karagöz derler, bal ve kaymağı yerler. Karagöz bunları yemez, sana da yüz vermez.
Karagöz'üm merhaba.
Muhallebi koydum dolaba.
Yar bana bir eğlence, işin ucunda gülmece var gülmece. Gel kaçırma bu gece.
Geldim bakalım ne olacak?
Sen bilmece bilir misin bilmece?
Tabii tabii, bilmece demek ben demek, ben demek bilmece demek. Sor bilmeceni al cevabını.
Hmm, sokaktan aldım bir tane, eve geldi bin tane.
Ayçiçeği.
Hmm, doğru. Ayça'nın sokaktan bin tane, bir tane alırsın, eve gelince bin tane olur. Ama benim cevabım var.
Dur ben sana sorayım. Bir ufacık fıçıcık, içi dolu turşucuk.
Oh, bunu bilmeyecek ne var? Limon.
Peki el üstünde kaydırmaca?
Sabun.
Dil üstünde kaydırmaca?
Dondurma.
Bu kadar çabuk mu Hacivat? Bozuluyorum ben.
Mum yak derdine bak.
Bana bak Hacı Cavcav, kafamın tasını attırma.
Git iki takla at, sonra da yat. Şaka yapıyorum Karagöz'üm şaka. Bu gece yatmak yok. Yar bana bir eğlence, aman bana bir eğlence.
Ne bağırıyorsun kulağımın dibinde Hacı Cavcav?
Davul aldım davul.
Ama kedimi sakladın.
Yok Karagöz'üm, davul diyorum davul.
Nereden çıktı bu davul?
Aman Karagöz'üm, Ramazan geldi haberin yok mu?
Muhtarın oğlu Ramazan askerden mi geldi?
Muhtarın oğlu değil, on bir ayın sultanı.
Sultan mı? Hani nerede?
Karagöz'üm, iki gözüm, can özüm. Ramazan ayından bahsediyorum. Hani ayların en bereketlisi Ramazan ayı.
Kovalasın seni komşu oğlu Hasan. Desene baştan beri. Ben hiç bilmez miyim o Mere'nin sultanını?
Ramazan geldi, hoş geldi. Elleri kolları dolu geldi. Sabredenler sevinecek, cennete köşkler dizecek. Aman Karagöz'üm, sen bilmez misin Ramazan ayının önemini?
Söyle de bileyim.
Kur'an-ı Kerim bu ayda indirildi. Bin aydan hayırlı olan Kadir Gecesi bu ayda kutlanır. Oruç bu ayda tutulur. Bu nedenle kutsal aydır. Orucun en önemli hikmeti nimetlerin kıymetini anlamak ve şükretmektir. Yaşadığımız coğrafyada yaşam mücadelesi verenlerin çektiği zorlukların farkına varmaktır.
Haklısın Hacı Cavcav. Allah dualarımızı kabul etsin. Ramazan'da sahurda davul çalıp bol bol bahşiş toplayalım. Borçlarımızı ödeyelim.
Davul çalmak bu fikir güzel Karagöz'üm. Borçlarını biz kendi aramızda halledelim. Topladığımız bahşişi Gazze'ye gönderelim.
Haklısın Hacı Cavcav.
Atalarımız ne demiş? Kol kırılır, gelişinde kalır.
Komşu komşunun külüne muhtaçtır.
Ne verirsen eline, o gelir seninle.
Eli, el eli yıkar, elde yüzü yıkar.
Dost kara günde belli olur. Yarın teravih namazı var, unutma. Ayrıca Karagöz'üm, Ramazan'da diline, eline sahip çıkacaksın. Kötü söz konuşmayacaksın. Anladın mı?
Sözün özü dilini gıybetten, kalbini kıskançlıktan, mideni haram lokmadan, davranışlarını riyadan koruyacaksın.
Evet, anlamışsın Karagöz'üm.
Ben de teravih namazına gidiyorum. Camiler ışıl ışıl olmuş. Camilere mahyalar asılmış.
Kimin sakalına çöp takılmış?
Mahya diyorum mahya.
Neden asılıyormuş mahyalar?
Hoş geldin ya şehir Ramazan yazılmış. Bir görsen öyle güzel olmuş ki. Çok seviyorum Ramazan gecelerini.
Yoksullara yardım etmeli. Haydi boşalt bakalım cepleri.
Doğru söylersin Karagöz'üm. Biz de bu Ramazan bir iftar yemeği verelim. Bizim hanım çok güzel börek açar.
Bizim hanım da evini açar.
Yar bana bir eğlence, aman bana bir eğlence.
Ne bağırıyorsun kulağımın dibinde Hacı Cavcav? Ben gidiyorum. Hanım bekler alışverişte.
Alışverişiniz bereketli olsun efendim, teravih geç kalma.
Senin kafana da tokmak vurulsun.
Öyle deme Karagöz'üm.
Açlık başında duman ilk iftarı iki heyecan. Kovuldıkça kaçan iftar saati misin?
Yanlış anladın Karagöz'üm, alışverişiniz bereketli olsun demek istedim.
Sen sallan beşikte, hanım bekler alışverişte. Haydi sana güle güle.
Ramazan geldi, hoş geldi. Elleri kolları dolu geldi. Sabredenler sevinecek, cennet köşkler dizecek. Aman Karagöz'üm, Ramazan sadece yemek değil, sabır, paylaşmak, ibadet demektir.
Ben sabırsızım. Hele iftar vakti yaklaştıkça sabrım eriyip gidiyor.
Aman Karagöz'üm, büyük sultanlar bile oruç tutar, nefsini terbiye ederdi.
Kimmiş o büyük sultan?
Mesela Selahaddin Eyyubi.
Sabahtan beri ismini zikredip duruyorsun. Anlat hele, ne yaptı Selahattin amca?
Allah müstahakını versin. Ben Büyük Sultan Selahaddin Eyyubi'den söz ediyorum. Büyük bir yiğitten söz ediyorum.
Kim ola ki o yiğit? Yoksa meşhur Ramazan pidesini bulan ustadan mı bahsedecek?
Hayır efendim, ben Büyük Komutan Selahaddin Eyyubi'den söz ediyorum.
Ha, anlat hele neler yapmış?
Soğuk kış günlerinde, gecelerinde bize de rahmetli nenem anlatırdı. Şimdi bir nağıl gibi onu anlıyorum. Çünkü tarihe imza atmış, bizim varlığımızı borçlu olduğumuz büyüklerimizi unutmalıyız. Çünkü onlar bizim çınarlarımız. Rahmetli nenem şöyle anlatırdı.
Dünyaya adalet getiren sultanların gölgesi yeryüzüne düşerken bir yiğit vardı ki adı Selahaddin Eyyubi'ydi. Dinleyin hele, size onun hikayesini anlatayım. Uzak diyarlarda, Torosların eteklerinde Dicle'nin sularına selam eden bir çocuk doğdu. Adı Selahaddin kondu. Daha beşikteyken bile gözlerinde bir parıltı vardı. Zekası ve merhameti dillere destandı. Babası ve amcası onu iyi bir asker, bilge bir yönetici olarak yetiştirdi. Küçücük yaşında kılıç tutmayı, ata binmeyi öğrendi. Ama o savaşmaktan çok barışı isterdi. Vakti geldiğinde kader onu Kudüs'ün yollarına düşürdü. O zamanlar Kudüs Haçlıların elindeydi ve mazlumların feryadı göğe yükseliyordu. Selahaddin bu haksızlığa dayanamazdı.
Kutsal topraklar bir çatı altında birleşmedikçe Kudüs'ü yeniden fethetmek hayaldir. Sizin önderliğinizle kardeş kavgaları içinde güçsüz kalan bu ümmeti uyandırmak lazım.
Bu davayı omuzlamak zordur. İhanet, açlık, savaş ve ölüm. Senin yolun çetin ama kalbin sağlam. Kudüs adaletinle fethedilecek. Gençsin ama kalbin ve zekan yaşlı bir bilgenin ruhu gibi. Haçlıların zulmü dayanılacak gibi değil. Kadim şehir ağlıyor. Mazlumların çığlıkları gökleri deliyor.
Bu topraklarda adalet kalmamışken Kudüs'ü yeniden fethetmek hayaldir.
<clears throat> Eğer sen bu yolda yürürsen Allah kılıcını keskin, kalbini merhametli kılsın.
Sizin önderliğinizle ve Allah'ın izniyle Kudüs'e adaletle ve merhametle yürüyeceğiz.
Sizin sözleriniz haktır. Ama bilin ki adalet halkın omuzlarında yükselir. Bizim en büyük silahımız birliğimizdir. Eğer kalplerimizi birleştirirsek ne Haçlılar ne de başka düşmanlar bize zarar verebilir. Ben Nurettin Zengi. Tüccarlar, ordumuza yardım edin. Çiftçiler, ordumuz için ekin yetiştirin. Gençler, kılıç kuşanın. Biz halkla birlikte bir ordu kuracağız. Allah'ın adaletini yeryüzüne hakim kılmak için birlikte çalışacağız. Kudüs için savaşacağız.
Kaçıncı ölüm? Kaç kere yanıp yıkıldı bu şehir? Lahmacun. Her taşında bir yetimin gözyaşı var. Bir gün barışa bir komutan çıka gelir mi? Kim kurtaracak bizi bu zulümden, kim?
Onlar da asker, onlar da kılıç taşır. Merhamet mi bekleyeceğiz? Kurtuluş dedikleri yeni bir kılıç darbesidir, ne fark eder?
Unutma, kötülüğe karşı dahi dua edecek kalplerimiz var. Belki gelen savaş çıkan yerine adalet getirir. Belki bu kez gelen adaletin kılıcıdır. Kudüs bizim vatanımızdır. Vatan sadece kılıçla değil, adaletle de savunulabilir. Biz kadınlar ve çocuklar bunu başarabiliriz.
Korku bize bir şey kazandırmaz. Eğer çocuklarımızın geleceği için bugün ayağa kalkmazsak yarın onlara nasıl hesap veririz?
Gençlerin cesareti yaşlıların duasıyla birleşince dağlar bile yerinden oynar. Barış bir annenin duasında, bir çocuğun cesaretinde, bir milletin umudunda saklıdır. Kudüs'ün zeytin dalları her zaman barışın sembolü olacaktır.
Zeytin dallarını sadece rüzgar savurmaz. Biz de o dalları savurmayı, elimizi taşın altına koymayı bilmeliyiz.
Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı Nemrut ateşe attığında karıncanın biri ateş söndürmek için yola çıkmış. Karıncaya senin taşıdığın su yetmez bu ateşi söndürmeye demişler. O da söndürmesen de yolunda ölürüm demiş. Bize düşen yola çıkmak, hedeflerimizi doğru belirlemek, azmimizi ortaya koymak, muvaffak etmektir. Muzaffer etmek Allah'ın takdiridir.
Nenem sabır zeytin gibi acıdır. Ama sonunda meyvesi tatlıdır derdi. Şimdi sabır zamanı. Ama akılla birleşen sabır.
Ya Rabbi, bu yük ağır. Adaletle yürümek, kılıç kuşanmaktan daha zordur. Sen kalbimi kibirden koru. Düşmanlarıma dahi merhametle anmayı nasip et. Karşımızda sadece düşmana değil, tarihe vereceğimiz bir hesap, sınav vardır. Kudüs'ü kılıcımızla alırız. Ama kalpleri adaletimizle kazanırız. Ya Rabbi, sen Kudüs'e ve zulüm altında bulunan cümle Müslümanlara hürriyet nasip et. Alemi İslam'ı zalimlere karşı birleştirecek gücü ve basireti nasip eyle. Şu mukaddes şehir Kudüs'e bir gün fetih sancaklarıyla girmeyi, İslam nuruyla mamur etmeyi ve cümle Müslümanlara hürce namaz kılmayı nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ya Kudüs, sen yüreklerde açan ilahi bir nur, gönüllerin mihrap noktası. Sen peygamberlerin ayak izleriyle şereflenmişsin. Seni zulmün pençesine terk etmek, cihana veda etmektir. Biz değilsek kim? Bugün değilse ne zaman? Biz değilsek kim? Biz ki bu dünyaya adaleti sağlamak için gönderildik. Korku şeytanın fısıldadığı bir yalandır. Vakit cihat vaktidir.
Haçlı zalimler Müslümanlara yaşam hakkı tanımıyor. Miracın basamağı Hazreti Ömer'in emaneti olan Mescid-i Aksa'nın kubbesinde. Hilal yerine haç varken Kudüs bizim ilk kıblemiz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin miracı yükseldiği yer. Zalim Haçlıların elindeyken, her yerde Müslüman kanı dökülürken biz nasıl yerimizde durabiliriz? Sizler Hazreti Ömer'in ordusu gibi Kudüs'ü tekrar fethedeceksiniz. İslam'ın sancağını Kudüs'ün surlarında tekrar dalgalandıracaksınız. Haçlıların İslamlara yaptığı onlarca zulme son vereceksiniz. Sizin gibi kahraman bir ordu zulme sessiz kalamaz. Biz Mescid-i Aksa'yı yalnız bırakmayacağız. Sizler Mescid-i Aksa'yı yeniden fethedeceksiniz. Şimdi fetih zamanı.
Selahaddin ordusunu topladı, yüreğini adaletle doldurdu ve şehre doğru ilerledi. Ve bir gün Hıttin Ovası'nda rüzgar sert esti. Kılıçlar şimşek gibi çaktı. Selahaddin'in ordusu düşmanları yendi. Ebabil kuşlarının sevinçleri gök kubbeyi delip arşa dayandı. Kudüs'ü fethettiğinde halk korkuyla bekliyordu. Çünkü Haçlılar şehri aldıklarına kan gölüne çevirmişti. Ama Selahaddin farklıydı. O gün Kudüs'ün kapılarını Müslüman tebaaya sonsuza kadar açtırdı ve şöyle dedi.
Ey Kudüs halkı! Allah'ın emaneti olan bu şehirde ne zulüm ne de kan dökülecek. Mescid-i Aksa tüm inançların barış içinde yaşayacağı bir yerdir. Mescid-i Aksa barışın ve hidayetin önde gelen şehirlerindendir. Kudüs sizin yurdunuzdur. Bundan böyle kimse adaletin gölgesinde aç kalmayacak, kimse dininden menşeinden ötürü incilmeyecek. Kudüs korkunun değil, barışın yolu olacaktır.
Sen zalim bir fatih değil, merhametli bir sultansın. Bu halk senin adaletini unutmayacak. Adaletin bu surların taşlarına kazınacak. Ey Kudüs'ün minberini bekleyen yıldızlar! Ey secdede ağlayan müminler! Ey Ebabil'in kanadına sığınan mazlumlar! Kudüs hüzünle eğildi ama yıkılmadı. Zeytin dalları hala barışı simgelemek için yeşermeye devam ediyor.
Bu minber yıllardır sizi bekliyordu. Artık Mescid-i Aksa'nın kalbinde yerini alsın. Kudüs'ün minberi adaletle yükselsin. Zeytin dalları barışı müjdelesin. Kadın, çocuk, insanlık sevinsin. Selahattin dünyayı yeniden birleştirsin.
Her yara tedavi edilebilir. Her keder paylaşıldığında hafifler. Birlikte yaralarımızı sararak kalplerimizi yeniden canlandıracağız.
Tıpkı ebabil kuşlarının sessiz dualarının getirdiği zafer gibi bu güller de dikenlerinden yükselerek Kudüs'te zorluklardan sonra yeniden çiçek açsın. Barış ve huzurun müjdecisi Mescid-i Aksa'nın yeniden dirilişinin sembolü olsun.
Adaletin gerçek yüzü merhametle yoğrulur. Biz kadınlar olarak sesimizle, varlığımızla dünyayı inşa edeceğiz.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala Mescid-i Aksa'yı temizleyin. Gül sularıyla yıkayın. Kubbesindeki açı indirin. Hilali yerleştirin.
Sen bir gül misali yaralı bir kalp. Asırlara direnecek kutsal emanetsin. Sana dokunan her el ya yakar ya da yanar.
Yoksullara yardım edin. Giydirin, doyurun. Aman dileyen hiç kimseye dokunmayın.
Zafer kılıçla değil, adaletle kazanılır.
Dur, sanki rüya gördüm.
Hayırdır Karagöz'üm, ne gördün rüyanda?
Koca bir ordu. Bayraklar, zırhlı atlar. Meğerse Selahaddin Eyyubi'yi görmüşüm. Ben de bir kahraman olabilir miyim? Selahaddin Eyyubi gibi olmak istiyorum.
Gerçek, gerçek kahramanlık savaş kazanmak değil, gönülleri fethetmektir. Sen de adaletli olursan, merhametli olursan neler olmasın. Göz aydın hepimize, mübarek günler bize. On bir ayın sultanı, hoş geldin evimize. Hava sıcak terlerim, birçok mani derlerim. Davet verdim bu akşam, sizleri de beklerim.
Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Vurulup ömrümün ilkbaharında, kanımdan çiçekler açar yanımda. Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık.